Merhaba, bugün sizlerle karnıyarık yemeği yapacağız arkadaşlar. Öncelikle altı adet patlıcanımızı alacalı şekilde soyuyoruz ve yıkadıktan sonra kurulayıp kızgın yağda kızartıyoruz. Kızaran patlıcanlarımızı fırın kabımıza alıyoruz. Ve bir kaşık yardımıyla böyle açıyoruz. Şimdi gelelim iç harcını hazırlamaya. üç dört yemek kaşığı tavamıza yağ alıyoruz. Zeytinyağı da olabilir, sıvı yağ da olabilir. iki adet sivri biber, üç diş sarımsak, iki adet de soğanı doğrayıp yağımıza ekleyip kavuruyoruz. Kavrulan harcımızın içerisine yarım kaşık biber salçası ve yarım kaşık domates salçası ekleyip karıştırıyoruz. Kavrulan harcımızın içerisine üç yüz gram dana kıymamızı ekliyoruz. iki adet de domates ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuz ekleyip karıştırıyoruz. Hazırladığımız harcı şimdi patlıcanlarımızın içerisine dolduruyoruz. İç harcımız biraz arttı arkadaşlar. Şimdi iki adet sivri biberi ve bir adet domatesi doğrayıp üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi ayrı bir kaba bir yemek kaşığı salça ve bir buçuk su bardağı sıcak suyu ekleyip karıştıralım ve yemeğimize dökelim. En son üzerine biraz daha tuz ekleyerek sebzelerimizin üzerine fırına verelim ve yarım saat pişirelim. Ve yemeğimiz pişti. Bu ve daha fazla videolar izlemek isterseniz sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.